Sana hiçbir zaman şu vaat edilmiyor. Kelime-i şehadet getir, İslam'ı yaşa, haramdan kaçın. Sen var ya ağa paşa olacaksın. Böyle bir şey yok. Bu yol aksine dikenlidir, ayağını seven gelmesin. Ha şunu vaat eder Allah-u Teala. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene. Ya Rabbi bize dünyada da güzellikler ihsan eyle. Ahirette de güzellikler ihsan eyle. Ama dünyada her şeyin dört dörtlük olduğu bir zaman dilimi yok Müslüman için. Müslüman şu üç şeyden hali olmaz buyuruyor. Bir, ya parası pulu olmaz, paradan dolayı sıkışır, sıkıntıya düşer. Ya ikincisi, itibarsız olur, kapılardan kovulur, adam yerine konmaz. Bir yere gidersin, ağa paşa ağırlanır, sana kimse bakmaz. Bir düğüne gidersin, senin akrabanın en zenginleri baş köşede hemen otururlar. Mehmet ağa hoş geldin, sen de hoş geldin, seni köşede oturturlar. İtibarsız, adam yerine koymazlar güya. Ya bu olur. Üç, ya da hasta olur. Bir sıkıntısı olur. <clears throat> Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Hastalar, hastalıklar çok. Kanseri var, ülseri var. Olur yani. Eğer doğru bir Müslüman olsan bunlardan ya üçü olur, ya ikisi olur ama biri muhakkak olur. Olmazsa olmaz. Eğer sen diyorsan ki benim itibar yerinde, param da yerinde, hastalığım hastalığım da yok, o zaman sıkıntı var demektir. O zaman sıkıntı var demektir. Senin İslam'ında sıkıntı var. Sahabe efendilerimizden birisi evlendi bir hanım sahabiyle. Evliler, mutlular, dolapları dolmuş taşıyor. Her şey çok güzel, huzurlu. Aradan 40 gün geçti. Hanım dedi ki sahabe hanım, ben dedi gitmek istiyorum, ayrılmak istiyorum. Ya ne oldu hanım dedi, 40 gün oldu daha biz evlenelim. Ben dedi beni bırak, beni ayrılalım dedi yani. Ya ben seni niye bırakayım, sevdiğim hanımsın, yanlış bir şey mi yaptık? Yiyoruz içiyoruz, bir sıkıntımız yok. Ya dedi beni bırakıyorsun. Bırakmam dedi. Çıktı evden kaçtı, kapıya kaçtı. Resulullah'a koşuyor. Sebebi ne biliyor musun? Resulullah'a gidiyor ki bizi ayırsın, hani bu beni bırakmıyor. Nikahımızı alsın, ben bundan ayrılmak istiyorum. O arkasından, kocası arkasından koşuyorlar. Koşarken koşarken sahabe efendimiz arkasından koşarken düşüyor, ayağı kırılıyor. Bir ses duyuyor tabii. Dönüyor arkasından hanım sahabi. Bakıyor ki arkada kocası düşmüş. Yanına geliyor, diyor ki hayırdır ne oldu falan. Ya diyor ne kaçıyorsun, dur ayağım kırıldı falan, düştü. Tamam diyor, ben ayrılmaktan vazgeçtim. Ne oldu diyor, niye kaçıyordun ki şimdi ayrılmaktan? Ya diyor 40 gündür beraberiz, yiyoruz içiyoruz, bolluk bereket. Hiç aramızda bir sıkıntı yok. Zannettim ki Allah senden yüz çevirmiş. Bir Müslüman Allah bu kadar belasız olur mu diyor ya. Allah senden yüz çevirmiş. Allah'ın yüz çevirdiği bir adamla beraber olmak istemedim. Ama şimdi ayağın kırıldı ya diyor. Tamam diyor, bir sıkıntı yok diyor. 40 gün geçmedi diyor. Şimdiki hanımlara 40 gün geçmeden bir sıkıntı olmasa ne olur? Ya 3 gün sıkıntı olsa 4. gün ne oluyor diyor ya hemen. Hemen ayrılalım şöyle böyle. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Sana kim vaat etti ki? Dünyalık ahiretlik her şeyini ben sana... Zaten dünya sıkıntı yeri. Dinimizi tamamlayacağız. Ey hanım kardeşler. Ha? Zaten dinimizi tamamlamak için evlendik. Ümmeti Muhammed'e fert yetiştirelim diye şey yaptık. Namusumuzu birbirimizin muhafaza ediyoruz. Elhamdülillah. Sevgi muhabbet de varsa hanımlara aman iyi geçin ha. Ama hanımla iyi geçinmeyen adamın işi zor yani.
O yüzden yani Allah bize o Müslümanlar gibi olmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.